Akdeniz'in incisi, Türkiye'nin gözbebeği Antalya, aynı zamanda küresel ölçekte bilimin merkezi olma yolunda ilerliyor. Kurulduğu günden bu yana ülkemize değer katan Akdeniz Üniversitesi, öne çıkan bilim dallarıyla da ulusal ve uluslararası düzeyde ilgi görüyor. Bu programda sizlere Akdeniz Üniversitesi'nin puan sıralamasında önde gelen bölümlerini tanıtacağız. Gelin bu bölümleri daha yakından tanıyalım. Unutmayın, başarıya giden yol doğru tercihle başlar.
Sevgili gençler, tebrikler. Başardınız. Sınavda güzel puanlar alarak güzel üniversitelere girmeye hak kazandınız. Ancak bundan sonra bir basamak daha var. O da doğru üniversite tercihini yapmak. Akdeniz Üniversitesi olarak biz sizin gibi akıllı gençlerin buraya gelmesi için talibiz. Eğitime çok önem veriyoruz ve sizin gibi akıllı, pırıl pırıl öğrencileri burada görmek istiyoruz. Akdeniz Üniversitesi olarak bir ilki başlatıyoruz. Bundan sonra dil, sözel ve eşit ağırlık puanlarında ilk beş yüze, sayısalda ise ilk bine giren öğrencilere aylık üç bin ve yine dil, sözel ve eşit ağırlık puanlarında ilk bin ve sayısalda ilk iki bine giren öğrencilere aylık iki bin lira olmak üzere tüm öğretim hayatları boyunca destek olmayı istiyoruz. Sizi aramızda görmek istiyoruz. Lütfen kalbinizin sesini dinleyin. Eğer dinlerseniz Akdeniz Üniversitesi'ne ulaşacağınızı biliyoruz. Aramızda görmek istiyoruz sizi. Geleceğiniz önemli. Siz de Türkiye'nin geleceğisiniz.
Bu bölümde Mimarlık Fakültesi öğrencilerinin görüşlerini, fakültenin eğitim olanaklarını ve mezunlarının başarısını aktaracağız.
Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi iki bin on beş yılında kurulmuştur. Fakültemiz bünyesinde mimarlık, iç mimarlık, şehir ve bölge planlama, peyzaj mimarlığı ve endüstriyel tasarım bölümleri bulunmaktadır. Mimarlık Fakültesi Mimarlık bölümümüz iki bin on bir yılında eğitime açılmıştır. Bölümümüz ilk mezunlarını iki bin on beş yılında vermiştir. Günümüze kadar yaklaşık üç yüz mezunumuz olmuştur. Bu mezunlarımız ülkemizin ve dünyanın değişik yerlerinde mesleklerini başarıyla icra etmektedirler.
Öyle ki e, belki e, bu pandemide e, dolayısıyla filan da e, kısıtlılıklar olduğunda öyle ki biz uzaktan e, Hizmet üretebilirler. E, çok sayıda e, farklı kesimlere e, öyle ki e, iş üretebilirler. Mesela film sektöründe e, animasyonlar yaparak e, katkı sağlayabilirler. Çünkü onlar artık dijital olarak e, sanal ortamda mekan kurgulamayı her boyutuyla öğrenmeye e, devam ediyorlar bu anlamda. Dolayısıyla biz teknolojinin her aşamasında e, bu anlamda teknolojiyi kullanıyoruz. Tabii bizim sonuçta e, kalem, cetvel ve e, e, kağıttır bizim esas malzememiz ama öte yandan <laughs> çok sayıda stüdyolarımız, e, geniş stüdyolarımız var. Bizim e, sınıflarımız e, teorik sınıflara benzemez, amfilere benzemez. Masa başında hocalarıyla birlikte birebir her öğrencimizle ilgilenmeyi gerekli kılan bir eğitim sistemimiz vardır. Dolayısıyla e, her öğrencimiz e, hocasıyla sürekli irtibat halindedir. E, bu da birebirlik bir eğitimi gerektirir. Dolayısıyla biz her öğrencimizi çok yakından tanıyarak e, bir eğitim sürdürmekteyiz.
Antalya e, adeta bir açık hava müzesi durumunda olan <clears throat> durumunda olan bir şehir. E, Aspendos, Perge gibi birçok örnek verebileceğim tarihsel, doğal, kültürel alanları mevcut. E, ve bu alanlara e, kendi fakültemizce geziler düzenliyoruz. E, ayrıca fakültenin kendi topluluklarının oluşturduğu e, belli konferanslar, ürün tanıtımı, malzeme tanıtımı gibi sektör bazında insanlar bize burada e, kendi ürünlerini tanıtıyorlar.
Merhabalar, ben e, mimarlık son sınıf öğrencisi Umutcan İkinci. E, Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesini tercih etmemdeki ana sebeplerden e, birincisi tabii ki de şehir temelliydi. E, ikincisi ise mimarlık e, bölümünü çok sevmemden kaynaklanıyordu. Daha önce bilgisayar mühendisliği bölümü okumama rağmen e, bu o bölümde pek mutlu olmadığımı fark ettim ve tasarıma yönelmem gerektiğini düşündüm. Çünkü daha önceki dönemlerimde e, fotoğrafçılıkla ilgilendiğim için tasarıma yatkın biriydim. E, El çizimlerim de e, iyi diyebileceğim bir seviyede olduğu için Mimarlık Fakültesini kendime e, güzel bir seçenek olarak düşündüm ve hayatımı bu meslek üzerine kurmayı düşündüm. E, Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etmemdeki sebeplerden biri akademik kadrosunun gayet yeterli, güzel olması ve öğrenciye değer veren e, hocaların olduğunu fark etmemden e, kaynaklı. E, burada birçok imkanımız var. Bunlardan biri de Erasmus. Daha öncesinde e, Erasmus programına dahil oldum ve bir sene boyunca e, Erasmus programı, e, Erasmus Plus programı dahilinde e, Polonya Lublin'e gittim. Ve bu dönemim çok eğlenceli geçmişti. Buradaki hocalarım da bu konuda çok yardımcı oldular. Buradan çıkışımda da bana çok yardımcı oldular. Yani buradan çıktığımda yüksek lisans yapmak istediğimde e, yurt dışına gidebilirsem eğer, e, yurt dışı olanaklarında da bana bir kapı açtı aslında bu durum.
Genel anlamda eğitiminin gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Akademik kadrodaki hocalarımız, gerek dışarıdan gelen hocalarımız olsun, bize çok yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Merhaba, ben Esra Demir, Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etme nedenlerimden biri, daha önce bu kampüsü gezmiştim. Abim burada okuyordu ve bu kampüsü gezdiğimde gerçekten çok etkilenmiştim. Çok fazla yeşil alanı var ve bisikletle tüm kampüsü dolaşabilirsiniz. Bu beni en çok etkileyen şeylerden biri olmuştu. Ee, sosyal aktivitelerinin çok fazla olduğunu duymuştum. Lisede çok fazla satranç oynuyordum ve turnuvalara katılıyordum. Akdeniz Üniversitesi'ne geldiğimde topluluk etkinliklerinde satranç kulübüne kaydoldum ve buradaki insanlarla satranç oynayarak sosyal etkileşimimi arttırdım.
Bölümümüzdeki akademik kadronun e, bizimle ilgilenme şekli, e, bize mimarlığı nasıl düşünmemiz gerektiğini öğretmeleri, e, daha sonra mesela dışarıda e, sektörden birileriyle karşılaştığımız zaman akademik kadronun bizlerde bıraktığı izlerden sektörde bunlara rastlamamız, bu şekilde avantajları var. Staj olanakları olarak da e, sektörden gelen hocalarımızın yanında staj yapma fırsatlarımız da oluyor. E, bu şekilde.
Merhaba, ben Tuğba Şahin, Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Benim mimarlık tercih etme sebebim çocukluktan gelen bir istekti aslında. Ailede de mimar olduğu için çocukken bu gibi çizimler bana bir oyun gibi geliyordu. Oturup izliyordum aslında film, çizgi film izler gibi. Daha sonrasında e, okula başlayınca aslında bu kadar da basit olmadığını fark ettim. E, Hem arkeolojik, soyut ve somut kavramların da içerisinde yer, aldı, yer alan bir bölüm olduğu için e, zor ve aynı zamanda eğlenceli bir bölüm. Benim Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etme sebebim ise hem akademik kadro olarak hem de sektör, sektörden de eğitime destek veren hocalarımız bulunduğu için daha gerçekçi sektöre hazırlayan bir üniversite olması.
Merhabalar, ben ben Beyza Tetik, Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Tercih dönemindeyken e, mimarlığı tercih etmeyi ilk düşünmeye başladıktan sonra bu Akdeniz Üniversitesi'nde okuyan bir tane tanıdığımızla konuşmaya başladım ve buradaki hocaların iyi olduğundan, dışarı sektörden destek veren hocalar, hocalardan ve onların yardımlarından staj için bize yardım etmelerinden, onlardan destek almamızdan filan bahsetti ve dersleri nasıl işlen, işle, işlendiklerinden filan bahsetmişlerdi.
Mezunlarımızın çok geniş iş imkanları bulunmaktadır. Bunun sebebi mimarlığın evrensel düzeyde geçerli ve her zaman hayatın içinde olan bir meslek olmasından kaynaklanmaktadır. Mezunlarımız esas hedefimiz olan tasarımcı yetiştirme misyonu doğrultusunda kendi tasarım ofislerinde mimari tasarım hizmeti sunabildikleri gibi bunun yanında resmi kurumlarda, çeşitli pozisyonlarda, belediyelerde, bakanlıklarda iş imkanı bulabilmektedirler. Buna ek olarak yine özel sektörde, yurt içinde ve yurt dışında çok farklı şantiyelerde, değişik pozisyonlarda görev alabilmektedirler. Ve şantiye şefliğine varan bir tecrübeyi yaşamaktadırlar. Bununla birlikte yine değişik kurumlarda ve akademik ortamda da görev alabilmektedirler.
Merhaba, ben iki bin on beş e, mimarlık mezunlarından Gizem Kabasakal. dört senelik İstanbul'da mimarlık e, deneyiminden sonra yurt dışında mimarlık yapmaya karar verdim ve Dublin'e geldim. Şimdi iki senedir e, Dublin'de restorasyon, e, bina koruma ve genişletme projeleri üzerine çalışmaktayım.
Merhaba, adım Zeynep. Sri Lanka'da mimarlık yapıyorum. Akdeniz Üniversitesi iki bin on sekiz mezunlardan biriyim ben. Bugün burada mimarlık yapabilmek için Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Bölüm hocalar ve dışarıdan gelen mimarlar tarafından verilen yardım çok anlam kattırdı benim. Hem kendi hayatımda hem çalışma hayatımda. Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Bölüm benim başladığımda yeni başlamıştı ve hocalar tarafından çok farklı taraflardan bize yardım ver, veriyorlardı. Gerçekten çok farklı bir mimarlık tanımını orada gördüm ve bugün çalışma hayatımda onları deniyorum.
Merhabalar, adım Mustafa Emin Rıfaioğlu. Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Bölümünden iki bin yirmi yılında mezun oldum. Şu anda özel bir şirkette şantiye şefi olarak çalışıyorum. Şantiyede bulunmak, okulda almış olduğumuz teorik eğitimin pratiğe dönüştürülmesi konusunda birçok katkı sağlıyor. Birçok tecrübe edindim ve tecrübe edinmeye de devam ediyorum. Mesleğimin ilk yıllarını en verimli şekilde geçirmeye çalışıyorum.
Yeni bir mezun olarak iş bulma olasılığının eğitim süresince kendimizi ne kadar geliştirdiğimizle ve kendimize duyduğumuz özgüvenle alakalı olduğunu, bunlarla doğru orantılı olduğunu unutmayalım. Ayrıyeten tercihte bulunurken Akdeniz Üniversitesi'nin bir üniversiteden çok daha fazlası olduğunu da bilerek, bunun farkında olarak tercihte bulunalım. Herkese başarılar diliyorum.
Aynı zamanda mimarlık eğitiminin genel bazı kazanımları bulunmaktadır öğrencilerimiz açısından. Bu da aslında mekanı ve zamanı doğru planlama doğrultusunda bir eğitim aldıkları için mimarlar çok değişik sektörlerde, farklı şirketlerde yönetici pozisyonlarında da başarı sağlayabilmektedirler. Mimarlık bölümümüzün günümüze kadar yaklaşık üç yüz mezunu olmuştur beş yıl boyunca. Bu mezunlarımız hem yurt içinde hem yurt dışında çok farklı, biraz önce söylediğim geniş yelpazede iş imkanlarına sahip olmuşlardır ve aralarında çok başarılı olan mezun arkadaşlarımız, meslektaşlarımız da bulunmaktadır. Mimarlık Fakültemizin Akdeniz Üniversitesi kampüsünde yeni inşa edilmekte olan bir binası bulunmaktadır. Bu bina örnek bir süreç ile rektörlüğümüzün görevlendirmesiyle Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümümüzden öğretim üyesi hocalarımızın oluşturduğu bir tasarım ekibi tarafından, aynı zamanda yine üniversitemiz içerisinden mühendislik fakültemizden alınan destekle birlikte tasarlanmıştır. Şu anda inşaatı devam etmektedir. Bu binada da çok daha geniş imkanlara sahip olacak olan öğrencilerimiz az önce sözünü ettiğim beş bölüm interdisipliner bir ortamı birlikte paylaşacaklar ve daha verimli bir düzeye eğitim kalitemizi taşıyacaklardır. Mimarlık mesleğiyle ilgili genel bilgi verme, vermek gerekirse bu mesleğin başta evrensel bir meslek olduğunu söylemiştim. Evrensel düzeyde geçerli ve tarihsel anlamda da kökleri çok eskilere dayanan, her zaman hayatın içinde olan. Çok genel bir tanımını yapmak gerekirse şunu söyleyebiliriz. Mimarlık insanların hayatlarını sürdürmek için ihtiyaç duydukları işlevleri karşılamak üzere özgün çevre şartlarında mekansal ve teknik olanakları bir arada değerlendirerek mekanları üretme bilim ve sanatıdır. Burada mimarlığın hem bilim hem sanat boyutuna vurgu yapmış oluyoruz. Zaten mimarlığın en eski tanımlarından birini yapmış olan, günümüzden yaklaşık iki bin yıl önce Romalı mimar Vitruvius da İyi mimarlığın hem işlevsel, hem sağlam, hem de güzel standartlarını sağlaması gerektiğini düşünmüştür. Bu çerçeveden baktığımızda aslında mimarlığı, mimarlık bölümünü tercih etmek isteyen adayların da hangi özelliklere sahip olması gerektiğini bu tanımdan çıkartabiliriz. Mimarlığın işlevselliği öncelikle toplumu, insanı, kültürü ve coğrafyayı tanımaktan geçer. Dolayısıyla buradan sosyal bilimler alanında bir duyarlılığa sahip olmak, sosyal ve toplumsal konularda bir duyarlılığa sahip olmak gerekmektedir. Mimarlığın sağlamlık standardını sağlaması için ise yine bir takım teknik duyarlılıklara, fen bilimleriyle ilgili, matematik, fen, fizik özellikle bu dallarla ilgili duyarlılıklara sahip olması gerekmektedir. Diğer standart olan güzeli sağlamak ise aynı plastik sanatlarda olduğu gibi ortak bir zemini paylaştığımızı gösterir bu sanatlarla. Yine o sanatlarda da gördüğümüz güzelliğin arkasındaki matematiksel oran orantı sistemleriyle birlikte bir sanatsal duyarlılığın olması, bu üç ögenin bir arada olması her zaman bir avantajdır. Dolayısıyla mimar çok yönlü bir meslek insanıdır ve bu saymış olduğumuz yönlere duyulan hassasiyetler, bu yönlere duyulan ilgiler ve bu konudaki yetenekler adayları da bu tercihlerinde destekleyecektir.
Mimarlık bölümünü arzu eden, e, liseden mezun olmuş, orta öğretimden mezun olmuş e, e, öğrencilerimiz e, yaklaşık e, otuz binler e, seviyesinde e, öğrenci seçme sınavının otuz binler seviyesinden e, bir dilim içerisine e, girmek durumunda bölümümüze gelebilmeleri için. E, bu koşullarda gelmiş olan e, arkadaşlarımız e, öncelikle e, en temelde e, temel tasarım dersleri alırlar e, ve e, <clears throat> meslekle ilgili mimarlığa giriş gibi mesleği tanımaya dönük temel derslerini alırlar ilk e, yıllar ve çizgi dilini e, çok iyi kullanmak için e, temel dersleri alırlar. Daha sonra teknik bilgilere dayalı olarak e, sekiz yarı yıldan oluşan bir eğitim programına e, tabi olurlar. Bu süreç içerisinde tabii arada üç tane de e, farklı e, staj yapmak durumundadırlar öğrencilerimiz. Hemen ilk yılın sonunda on beş günlük olmak üzere, daha sonra on beş günlük bir alan araştırması, mesleği daha iyi tanımak ve çevreyle ilişkisini daha iyi kurabilmek için alan araştırması stajı yaparlar. Sonraki yıllarda ise bir şantiye stajı yaparlar.
Fiilen burada teorik olarak öğrendikleri bilgilerin e, sektöre katılarak orada e, sektördeki eğiticiler aracılığıyla e, fiili olarak uygulamalara katılırlar, bilgilerini artırırlar. E, daha sonra eğitimleri devam eder. Sonraki yıllarda da bir e, ofis stajına e, katılırlar. Bunlar da birer aylık e, stajlardır. Bu stajları yaptıktan sonra, bu, yalnız bu stajların sadece hepsini bizde ülkemizde yapmak zorunda değiller. Yurt dışında da e, yapabiliyorlar öğrencilerimiz. Dolayısıyla e, sektörle e, üniversitenin bu anlamda iç içe olarak bir eğitim e, sistemi vardır. Öte yandan e, derslerimizde özellikle doğa esaslı ve e, kültürel esaslı e, eğitimleri e, bol miktarda alırlar. Çünkü Antalya'nın bölgesi, bölgemiz bu anlamda çok önemli verilere sahiptirler. Dolayısıyla bu verileri de dikkate alarak e, tasarım dersleri e, yaparlar. E, ciddi bir eğitime tabi olurlar. Tabii biraz meşakkatli de bir eğitimi vardır ama e, tabii çok keyiflidir gerçekten doğayla e, iç içe olmak, kültürel değerlerle iç içe olmak üzere oldukça e, verimli, heyecanlı e, bir e, eğitime e, tabi tutulurlar. Buradan yeterli, belli yeterlilikleri sağlayan e, arkadaşlarımız e, mezun olduktan sonra da e, sektörü, e, sektörde bol miktarda e, özellikle e, <clears throat> e, ofisler olmak zorunda da değil. Yani öyle ki e, serbest olarak e, evden hizmet verebilirler. E, dışarıya e, dışarıda kendi ofislerini açabilirler. Ekip olarak öğrencilerimiz e, öğrenciliklerinden itibaren alıştıkları e, yarışmalara katılabilirler. E, katılıyorlar da nitekim. Bu anlamda da e, bizler de katılıyoruz. Hocaları olarak da bizler de katılıyoruz yarışmalara, ulusal düzeyde, uluslararası düzeyde yarışmalara da katılıyoruz. Bu anlamda da e, başarılı çalışmalarımız da var. Dolayısıyla e, öğrencilerimiz burada e, hayata her haliyle, her haliyle hazır hale geliyorlar. Yeterliliklerini e, sağlayarak e, gidiyorlar. Hatta bir kısım öğrencilerimiz bir kısım eğitimlerini Erasmus programlarıyla e, ülke dışında e, yapabiliyorlar. O yönden de oldukça e, iyi durumdayız. Üniversite olarak çok iyi durumdayız bu anlamda. Dolayısıyla e, buraya gelen e, arkadaşlarımız e, ne yapacağını bilerek, ayakları üzerinde durarak, bizim derslerimizin de içerikleri de ona göre de tanımladık. Hatta öyle ki e, bir yandan e, mimari mekanlar olduğu kadar kentsel düzeyle de ilişkilerini kurarak, kentin o bölgesiyle ilgili problemleri çözerek e, çok sayıda projeler üretiyorlar.
E, ve hayata hazırlanıyorlar. Öyle ki e, mesela herkes için mimarlık dediğimiz kentteki e, engellilerin, yaşlıların, çocukların o mekanı daha iyi nasıl kullanabilirler, bunlara ilişkin kamu mekanları nasıl olmalı gibi birçok problemlerle karşılaşırlar. Mesela bugün temel problemlerimizden bir tanesi olan otoparkları örnek verirsek, her e, binanın ihtiyacı olan otoparkların nasıl düzenlenmesi gerektiği, otoparka gelen bir engellinin oradan binaya nasıl ulaşacağı, bina içindeki bütün hareketlerin nasıl olacağı, yangına karşı nasıl tedbir alacağı gibi temel e, hayatımızın her noktasında önemli e, rol, rol oynayan e, hususları da burada e, birebir öğrenerek hayata hazır hale gelmektedir öğrencilerimiz.